Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CSGO'da yeni gelen güncellemeyi sizlere tanıtacağım gibi bir şey yani. Eldiven kasaları geldi arkadaşlar, The Glove Case diye bazı da yeni skinler geldi. Onlardan birazdan göstereceğim. Glove Case'lerden açacağız. İçinden güzel şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bıçak yerine eldiven gelmiş. Yani biraz saçma olmuş. Ama arkadaşlar yani pahalı, yani çok pahalı fiyatlardan başlıyor bu eldivenler. Aha, bakın eldiven geçti arkadaşlar. O bıçak değil, o bir eldiven. Mesela şu an teröristlerin eldivenleri falan. Normal oyunun verdiği eldivenler. Ama işte bunlar siz açıyorsunuz. Evet, M4 Sabres gelse çok güzel olurdu. Şimdi kutunun içindekileri de göstereceğim. Bu kasadan sonra bu kasayı da açayım. Sonra içinde göstereyim kasanın neler çıktığını. 1 dolar depolayalım. Ön gösterimiz kim? Evet, gloves. Yani eldiven arkadaşlar. Şimdi burada ben beğendiklerimi söyleyeyim. Şimdi gloves iyi olabilir, bilmiyorum. SC08 Dragonfire güzel. M4A4 Boskill'i beğenmedim. P90 güzel. P92. Sawed Off güzel. US Cyrex ve işte biraz basite kaçmışlar. Sonra bir de Mecha Endüstrisi güzel. FAMAS. Evet, şimdi açmaya devam edelim. Diğer kasalardan da araya böyle koyacağım. Evet. P2000 çıkıyor. Videodan önce bir sürü şey çıkarmıştık Allah. Neden böyle oldu ki? Neden böyle oldu ki? Evet, kırmızı geçti. Kırmızı item geçti. Şu G bir şey de dur bari. Açıyorum, devam ediyorum. 2 tane, 3 tane mor. Oh, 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 P90, P90. P90'da dursana ya. Güzel dediğim şey gelmedi. Arkadaşlar bu videoya 20 like ve üstü gelirse bu serinin, kutu açma serisinin devam ettireceğim ve güzel bir şey çıktı sanırım. Yani. İşte gibi gibi. Ya artık bıktım ya. Gider misin?
Şuna bakayım. Tamam, Wi-Fi'deyiz. Glove case. Evet, açmaya devam ediyoruz. Açmaya devam ediyoruz. Ve bize Glock gelecek mi? Hayır. Arkadaşlar bazı skinler yine var. Bazı skinler önceden olan skinler. Mesela Glock 18 Iron Work. Work mu öyle bir şey işte. Anam almadım ya. Hadi güzel bir şey çıksın artık. Güzel bir şey çıksın ya. Iron Work. 12 dolar. 2,5 dolar. Dolar fırladı, alalım. Allah Allah Allah. Ah, Nova Nova Nova. Kaç para, kaç para, kaç dolar? Steam fiyatı yüklenmiyor. Hadi. Hadi. 5 dolar iyi, alalım. C275 polimer. Bakayım. Aa. Şöyle size de bir göstereyim ekipmanlarımı. Profil envanter. Evet, bunlar. Benimkiler bunlar. Golden Coil. Sonra Povos, AWP Povos mu öyle bir şey işte. Galeral Cerberus, Hydroponic, M4 The Blade ve öyle bir şey. Ve yeni çıkanlar USB Cyrex, FAMAS Mecha Endüstrisi ve bir de şu ikisi, üçü. Bunlar. Şu Ember Fate de İğrenç bir şey ya. Burada evet güzel şeyler var. Kötü şeyler yok. Ama şeye girmeyeceğiz. Jackpot'a girmeyeceğiz. Kesinlikle. Neyse. Devam edelim. Kasa açmaya devam ediyoruz. Bir tane Master Case'imiz var mı? Yok. O zaman bir tane Revolver Case açalım. Şu araya karışık açıyorum işte. Araya karışık açmaya çalışıyorum. Bu ne? Bu ne? Evet, eldiven kasası açtım. Ama tuf geldi bize. Tuf. Bir tane kroma açıyorum. Kromalardan bıçak çıkarmıştık. Daha önce ama o videoyu sildim ben. Ha, gene bıçak geçti. Neden geçiyor ama vermiyorsun? Geçme bari, geçme. Geçme, heveslendiriyorsun. Ha, tek 9. Tek 9'da dur bari. Of, ama güzel.
Bunda hiç geçmedi. Bakalım bakalım bakalım. Kırmızı item. Kırmızı item. Kırmızı item. Bu ne lan? 3 dolar. Abi. Bu nasıl kırmızı item be? 3 dolar. 3 3 3 ama kırmızı item yani. Üf. Bari o pembelerden bir tane vereydin. Git. Açıyoruz. Devam ediyoruz. Güzel bir M4 A1S gördüm ama bize çıkmayacak. Ne geldi? Allah'ım. Allah'ım ya. Yanlışlıkla tuşa bastım ve neler oldu? Fire right. 1 dolar bile yok ya. Ne yapayım ben 1 dolar olmayan şeyi. Veya 2 dolar veya 3 dolar. Vantilatörü ne yapayım ben, git. White Fire kasası mı, öyle bir şey açıyorum. Uf, AK-47. Kumicho ejderi. Deagle. En sevdiğim geldi. En sevdiğim. En sevdiğim. Mükemmel. Aha. Master Case açıyorum bir tane. Evet. Buradan mükemmel bir şey çıkarsa. Evet. Buradan bıçak çıkarırız. Evet. Bıçak geliyor. Bıçak geliyor. Bıçak. Bıçak. 5 dolar. O nasıl 5 dolar oluyor? Anlamıyorum. Eldiven kasası açıyorum. Kaç dakika? 8 dakika. Tamam. Ya çıkmasın şu P200 mü 2000 mi ne? Ne şeyse işte ya. Ha, şu reklamlardan bıktım. Ne reklamlı bir oyun. He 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 he. Anam bıçak geç. Eldiven geçti, ne bıçağı. Full. Full bundan döndü. Full. Ha, gene eldiven geçti. Aa, ah, ah. Artık. Şimdi de onların yerine iyi silahlar dönüyor. USB, USB. Bari şu USP mi öyle bir şey SD. Dur işte. Dur dur dur.
Ah, ah, P90 P90. Uf, o Dragon var gelse daha iyi ama bu da güzel, bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzeldi. Polimer. İstemiyorum. İstemiyorum. Polimerin sende kalsın. Güzel bir şey verecek mi? 3 tane aynısı. 3 tane. 3 3 3. 3. Dragonlar hedefliyoruz. Geliyor Dragonlar. İzleyin, izleyin, izleyin. Ya. Lütfen, lütfen, lütfen. Geliyor Dragonlar. Dragonları yolluyorum. Geçmedi şu ana kadar. Geçmedi şu ana kadar. Buyurun. Buyurun Dragonlar. Buyurun. Nova Dragonlar. Uf. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Beyaz. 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 Bu ne? Çık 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 çık. Çık çık. Ne? Kasa aç. Dur çıkma. Şuradan aç. Geliyor. Geliyor bir güzel item. Geliyor. Geliyor. Sadece inandığımız yeter. Anam anam. Deagle. Deagle. Geliyor güzel bir item. Neler dönüyor ha? Geliyor geliyor. Ne kadar bu, ne kadar bu, ne kadar? Ne kadar? E işte belki. Geliyor güzel bir şey. Dark water. Dark su. Siyah su. Hah. Ya niye hep durmadan ayrı reklam? Artık bu reklam neden ya? Ah, eldiven geçti. Eldiven. Make on. Uf. Uf, bıçak geçti.
Ya 1 dolar, 1 dolar kardeşim ne? Bu 1 dolar bile değilmiş bu. Anam bıçak geçti. AK-47 geçti. Aa, bana güzel bir şey ver. Bana güzel bir şey ver. Mavisinden açıyorum bunların. Anam keşke açmasaydım. Bu ne? Abi mavi dedim, hep mavi geziyor. Şuna bak. Şuna bak, şuna, şuna, şuna. Hep mavi gezdi. Çık maviden çık. Kırmızı. Bunda da full kırmızı item dönmedi. Bunda da full kırmızı item dönmedi. Kırmızıysa. Uf uf. Bıçak. Geçti bıçak. Geçti bıçak. Ne geldi? Ah, Red Laminate. Red Laminate. Uf, alırım. Ha git artık, reklam mısın? Nesin artık? Bıktım. Bundan mı içiriyor? Bak bak bak. Şu P90 çok güzel ha. Çok güzel şey yapıyor. Dönüyor. Orange top. Orange DD pet. Bari o geleydi. Orange DD pet. Galil. Ah, P250. P250. Aldım. 9 lira. Daha 9,5 falan dolar arttı. Ben de simülatörde ne diyorum ya. Evet, eldiven kasası açıyorum. Yalnız eldiven kasasından daha hiçbir şey çıkaramadık güzel. Böyle mükemmel diyebileceğim bir şey çıkaramadık. Bir eldiven çıkaramadık. Çünkü durmadan şu çıkıyor. Peşimi bırak. Mutant. Reklam izliyorum sizin için. Kasa ekleyeceğim sizin için. Sizin için. Evet. Ben de sıkıldım yani. Farkındayım sizin de sıkıldığınızı.
Kasa açıyorum bir tane. Güzel bir şey gelsin bari. Güzel bir şey gelsin bari. Güzel bir şey. Oha ya. Full mekon geçti. Full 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 full. Bir tane daha glove case ve videoyu artık bitireceğim. 15 dakika olmuş zaten. Hadi. Evet. Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Burada dediğim gibi 20 like ve üstü gelirse bu kasa açma serilerin ikinci bölümünü çekeceğim. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.